Herkese merhabalar. Ben Merve Karakuş, Solarbaba'da iş geliştirme yöneticisi olarak çalışıyorum. Öncelikle bugünkü yayınımızı izleyen herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün SolarVizyon özel yayın serisine devam ediyoruz. Bilindiği üzere 3-4 Kasım'da İzmir Mimarlık Merkezi'nde düzenlenecek olan SolarVizyon etkinliğimizin bir yayın serisi bu. Etkinliğimizin ana sponsorlarından biri olan C&D Clean Energy ile birlikte olacağız. C&D Clean Energy Satış Müdürü Barış Demirli bizlerle birlikte olacağız. Kendisiyle çok değerli konulara değineceğiz. Özellikle ekipman seçimi, SolarVizyon çalışmaları ve malzeme tedariği konusunda bize kıymetli bilgiler verecek. Ben şimdi Barış Bey'i yayına alıyorum. Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba Merve Hanım. Merhaba, hoş bulduk.
Bu yağmurlu İstanbul gününde bir aradayız. <laughs> Öncelikle yayın davetimi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Ayrıca bizi bu etkinlikte yalnız bırakmadığınız için de ekibim ve şahsım adına hem size hem şirketinize teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Böyle kısaca kendinizden, faaliyetlerinizden başlayarak güzel bir giriş yapalım isterseniz.
Evet. Kendimi tekrar tanıtayım. Öncelikle herkese hoş geldiniz diyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Adım Barış Demirli. Yaklaşık 10 yıldır güneş enerjisi sektöründeyim Türkiye'de. Güneş enerjisi ekipmanları tedariği tarafındayım. Şu an Clean Energy olarak, C&D Clean Energy olarak yenilenebilir enerji tedarik zinciri yönetimindeyiz. Hizmetlerini sağlıyoruz. C&D firması, C&D aslında Çin'in en büyük 15. firması. Dünyada da 77. sırada bulunmakta Fortune 500'de. Biz Clean Energy olarak neler yapıyoruz? Fotovoltaik ekipman tedariği yapıyoruz. İnvertör ve panel Türkiye pazarına. Güneş enerjisi paneli üreten firmalara anahtar teslim çözümler sunuyoruz. Aynı zamanda ham madde tedariği sağlıyoruz.
Evet.
Şu an genel olarak çalışmalarımız bunlar. Genel olarak invertör satışları şu an Türkiye'de ağırlık noktamızda.
Çok güzel. Güzel. Bizim sektörümüze ekipman tedariği ağırlıklı olmak üzere güzel hizmetler veriyorsunuz. Çok teşekkürler. Bugün özel bir yayın aslında. SolarVizyon sponsorlarıyla yaptığımız yayının ikincisi.
3-4 Kasım'da İzmir Mimarlık Merkezi'nde düzenlenecek olan SolarVizyon'da standınıza gelen ziyaretçiler, katılımcıları neler bekliyor? Kısaca bahsederseniz daha sonrasında da teknik konulara girelim biraz daha.
Evet, öncelikle biz hizmetlerimizden daha iyi bahsetmek istiyoruz.
Tabii.
Sağladığımız ekipmanlar ve hizmetler, bunlar üzerine konuşacağız standımızda. Aynı zamanda sağladığımız ekipmanların dünya pazarındaki şu an nereden nereye geldiğini, ne zaman ne bizim forecastlerimizi, öngörülerimizi ziyaretçilerimize anlatmak istiyoruz. Tecrübelerimizden yararlanmalarını istiyoruz açıkçası.
Güzel. Sorular da buradan gelecektir özellikle izleyicilerimizden. Küçük bir hatırlatma yapayım dilerseniz. Sorularınız olursa lütfen yayın bitimine yakın değil de yayın esnasında belirtirseniz, yayın bitiminde çünkü yayın kapandığında göremiyor olabiliyoruz. Erkenden sorularınızı sorarsanız çok mutlu oluruz izleyicilerimizden ricamız. Sizlere güneş enerji santrallerinde EPC firmalarının ve yatırımcılarının daha çok ürün seçiminde özellikle dikkat edilmesi gereken neler? Bir satış müdürü olarak neler söylemek istersiniz? Merak ediyoruz açıkçası.
Tabii ki. Şimdi 25 yıllık bir perspektiften bahsediyoruz. Burada ekipman seçiminde özellikle invertörde %1'lik, %2'lik verim farkları 25 yılın totaline vurduğumuzda büyük meblağlar yapıyor. Öncelikle buna dikkat edilmesini rica ediyoruz. Sonrasında invertörler 5 yıl garantili geliyor. 5 yıl garantili olarak satın alınıyor. Ama bizim önerimiz 5 artı 5 yıl daha, 5 artı 5 yıl toplam 15 yıl olarak uzatılmış şekilde satın alınması yatırımcılar ve EPC tarafından. Yine dediğim gibi 25 yıllık perspektifte bunlar elektronik cihazlar. Garantilerin uzun süreli olması sizin yatırımlarınızı korumak için bizim için de önemli. Başka değinmek istediğim bir konu, santrallerin izlenmesi genelde ışınmaya göre yapılmıyor. Bu gözlemlediğimiz bir konu. Açıkçası şunu tavsiye ediyoruz. Meteoroloji istasyonlarının kurulması, sistemin izlenmesi ve önlemlerin alınması bakımından daha önemli bir noktada olacak. Meteoroloji istasyonları kurulmasını tavsiye ediyoruz. Mekanik montajlarda tavsiye edebileceğim şeyler, Türkiye'de karşılaştığımız bazı durumlar var. Şöyle söyleyebilirim. Üreticilerin öngördüğü mesafelerin korunması bizim için çok önemli. Yani invertörlerin birbirine yakın olmaması çok önemli. Türkiye'de yine gözlemliyoruz, altlı üstlü kurulumlar yapılıyor. Üstteki invertöre bir sıcaklık geliyor alttaki invertörden. Bu yüzden şaşırtmalı montajlar tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda santrallere gittiğimiz zaman önemli bir noktada parafudurların korunması. Lütfen yatırımlarınızda parafudurların çalışıp çalışmadığını ve daha teknolojik panolarla denetlenmesi gerektiğini tavsiye ediyoruz. Genel olarak bu şekilde kısaca invertör ve ekipmanlardan teknik tarafından tavsiyelerimiz bu şekilde oluyor.
Hı hı.
Daha devamını 3-4 Kasım'da tekrar konuşuyor olacağız.
Çok teşekkür Süper, harika. Biraz da merak uyandıralım dilerseniz.
Evet.
Özellikle bir araya geldiğimiz etkinliklerde ki Solar Vizyon'da da bence bu sorunla size gelenler olacaktır. Türkiye'de ve dünyada malzeme tedariğinde bir sorun var. Panel ve özellikle invertörde.
Evet.
Bunlarda son durum nedir? İnvertör bulma sıkıntısını yaşayan EPC ve yatırımcı firmalar nasıl bir çözümle yaklaşıyorsunuz onlara? Biraz sizden bu çerçevede bilgi alalım.
Yani şöyle, öncelikle ben sorunlara biraz değinmek istiyorum.
Hı hı.
IGBT ve çip sıkıntısı var. Evet, invertör tedariği bundan da kaynaklanıyor ama tek problem bu değil.
Evet.
Şu an Avrupa'nın Rusya ile olan doğalgaz gerginlikleri sebebiyle Avrupa'da güneş enerjisi yatırımlarına çok çok büyük bir öncelik tanındı.
Hı hı.
Çok büyük bir talep patlaması var. Yani şöyle söyleyeyim, Almanya'da neredeyse 2 ayda kurulan invertör sayısı bizim yıllık kurulumumuza denk geliyor. Çok yüksek bir talep var.
Evet.
Bu da bizim invertör bulmamız, yani Türkiye tedarik etme sürecinde sıkıntılar yaratıyor.
Hı hı.
Şöyle, aynı zamanda bu IGBT ve çipler yeni açılan ve çok büyük bir pazar olan EV charge ve elektrikli araçlarda da yüksek miktarda kullanılıyor. Bu da tedarik yönünden biraz sıkıntıya düşmemizi sağlıyor.
Hı. Hı hı.
2023'te aslında biraz daha bu problemlerin devam edeceğini düşünüyoruz. En az 2024'e kadar. Bu yüzden yatırımcı firmalara ve EPC firmalarına şimdiden 2023 yılının tedarik planlamasını, satın alma planlarını yapmalarını öneriyoruz açıkçası.
Hı hı.
Bizler de bu konuda elimizden geleni yapıyoruz Türkiye pazarına. İki ayrı markamızla elimizden geldiği kadar öncelik tanıttık fabrikalarda.
Hı hı.
Buradan tedarik sağlıyoruz. Şu anda 2023'ün planlamalarını yapıyoruz, bitirmek üzereyiz. Panel tarafında şöyle, polisilikon fiyatlarında yükselme panel fiyatlarına henüz yansımadı. Önümüzdeki yıl yansıyabilir, panel fiyatlarında artış meydana gelebilir.
Hı hı.
Bu tedarik sıkıntılarında panelde özellikle şöyle söyleyeyim. Pandeminin getirdiği, pandemide 2 yıllık bir konteyner fiyatları çok yükseldi. Diğer fabrikaların bakımları aksadı. Bu gibi sorunlar da panel tedariğinde biraz fiyat yükselmesine ve tedarik zincirinin bozulmasına yol açtı açıkçası. 2024'e kadar
Başka eklemek istediğiniz? Heh, buyurun.
evet, 2024'e kadar invertör tarafında bir aksaklıklar yaşanabilir ama sonrasında biraz daha düzene oturacağına inanıyoruz açıkçası.
Peki marka vermeden belki bir çözüm önerisi olarak bilmiyorum, sizin görüşünüzü merak ediyorum. Farklı invertör markalarının da pazara girişi sanırım bu sıkıntıyı rahatlatacaktır diye düşünüyoruz, değil mi?
Evet. Yine aynı markaların da IGBT problemleri oluyor ama Türkiye'de iştah kabartıcı problem.
Hı hı.
O yüzden yeni markalarda öncelik veriyorlar şu an Türkiye pazarına. Evet.
Hı hı. Peki bu yeni markalar pazara girdiğinde satmış olduğunuz ürünlerin satış sonrası hizmetlerinde hangi konulara önem verilmeli? Yani ben mesela bir EPC firması olarak aldım invertörü. Bunun satış sonrası servis kısmı nasıl ilerlemeli? Bu konuda bize bir genel çerçeve çizmek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi biz de aynı yoldan geçtik iki markamızı Türkiye'ye sokarken. Öncelikle bize sorulan hep servis konusunda ne yaptığımızı.
Hı hı.
Biz öncelikle servis anlaşmalarımızı yaptık Türkiye çapında.
Hı hı.
Test laboratuvarlarımızla anlaştık. Daha sonra satış kanallarımızı oluşturduk. Yani biz şu an 48 saat içerisinde, 24 ila 48 saat içerisinde Türkiye'nin her yerinde değişim yapabilecek durumdayız. Biz bu yolu izledik açıkçası.
Hı hı.
Satış yapmadan, operasyonlarımızı oluşturmadan servis altyapımızı oluşturduk. Doğru partnerlerle çalıştığımıza inanıyoruz. Türkiye ve Avrupa'da hizmet veren partnerlerimiz var. Yeni gelen markaları da hepsine sorguluyorlar. Hepsi de aynı yolda ilerliyordur umarım. Ama biz dediğim gibi öncelikle teknik servis altyapımızı oluşturduk. Daha sonra pazara girdik.
Hı hı. Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederim. İzleyicilerimizden ricamız küçük bir hatırlatma yapayım. Sorularınız olursa lütfen yorum kısmında bizlere belirtin. Barış Bey ile merakınızı gidermiş olalım. Ben bir de şey sormak istiyorum. Özellikle malzeme tedariği dediniz, ürün hizmetleri dediniz. C&D bunun tamamını aslında anahtar teslim sunuyor, değil mi?
Evet.
İnvertör satıyor, satış sonrasında da servis hizmetini sağlıyor.
Hiç sorun yok.
Marka yeni, yani pazara giren yeni bir marka olsa dahi.
Evet. C&D dediğim gibi invertörlerin satış sonrasındaki muhatabımız biziz. Kendi teknik servisimiz var, aynı zamanda partnerlerimiz de bulunmakta.
Çok teşekkür ederim Barış Bey.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için. SolarVizyon etkinliğinde bu gibi soruların ve güzel çözümlerin cevabını arayacağız birlikte.
Evet.
Açılış konuşmasını Tunç Soyer'in, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yapacağı etkinliğe ücretsiz kayıt olmak için lütfen solarbaba.org adresinden /solarvizyon kısmında erişebilirsiniz. Online kayıtımız zorunludur. O zaman ekibim ve şahsım adına sizlere bu yayın davetini, sponsorluğu kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Son eklemek istedikleriniz varsa buyurun.
Şöyle aslında teknik taraflarda eklemek istediklerim var ama ziyaretçilerimizle daha uzun konuşmak istiyorum açıkçası.
Tabii. Hı hı.
Gereken teknik bilgileri ticari taraflarında bekliyoruz standımıza. Ben de konuşmacı olarak yer alacağım. Bütün sorularınızı cevaplıyor olacağız inşallah.
Hı hı.
İnşallah. Bir de İzmir'e gelemeyecek olan izleyicilerimize, Barış Bey'e bu yayını daha sonradan izleyen izleyicilerimize özellikle varsa sorularınız LinkedIn'den değil mi Barış Bey? Sizlere ulaşabilirler.
Lütfen beklerim.
Fiyat vesaire almak için. Çünkü bu yayında fiyat soranlar oluyor. Onları cevaplamıyoruz. Fiyat vesaire sormak için Barış Bey'le temasa geçebilirler. Herkese keyifli bir gün diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.